Tamam. Eyyüzü Şeytan, mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım senin rızan için bir araya geldik. Bu gece Kadı Gezisi İyya programımızda bugün yine yaptığımız gibi, her gün yaptığımız gibi Salavat-ı Şerif'te de ve sonradan da e, güzel bir şekilde de tövbe duasını yapacağız ve böylelikle yavrum bilerek de gizli yaptığımız günahlarımız var. Sadece malum rahmetinle, rahmetinle, rahmetinle yapacağımız bu tövbe duvarsının yüce katında kabul makbul eyle Allah. Amin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Abiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya Nur <laughs> Aşınla. Esselatu ve selamu aleyke ya Hayra Halkınla. Esselatu ve selamu aleyke ya Seyyidine, Ebeline ve Akirin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin, amin, amin. Şimdi nazar duasını okuyorum. Allah bizi nazarına korusun. Eyyüzü bir kelimetin nait davamet min küllü şeytanın ve hammetin ve min küllün aynin lemmeh. Amin, amin, amin. Şimdi tövbe geçiyoruz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elazim el-kerim el-ezina inayna hayyü kayyumu ve tübileyim. Tövbe de abdin zalimin li nefsi la yemlük li nefsi zimetten bela hayatten bela nüşra. Ve nes'ilü tövbe vel mağfireti na innehu vettevabbu rahim. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin. Amin, amin, amin. Şimdi Türkçesine geçiyoruz. Eğer bizim elimizde, dilimizde ve azalarımızdan gecelerde, gündüzlerde küfür, isyan, dedikodu, gıybet asil oldu ise biz bunların cümlesinden tövbe ettik. Pişman olduk. Bir daha işlememeye. Azmi, cezmi, kaste dedik. Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbi. Peygamberler evveli. Adem Aleyhisselam. Aileki cihan serfi de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında ne kadar peygamber gelmiş geçmiş ise onların hepsine inandık ve iman ettik Allah'ım. Şimdi Ame'n amentüyle sağlamlaştıralım. Amin tu billahi ve melaiketi ve kitubi ve resulü ve bir <laughs> kadir kayri ve şerlimin min olmalı Belban, belban, delban vel bansu ve müdahil Hakkun eşhede en la ilahe illallah ve eşhede enne Muhammeden abduhu ve resul. Tövbelerimizin ve dualarımızın kabulü. bir daha eşhede en la ilahe illallah ve eşhede enne Muhammeden abduhu ve resul. Son nefesini iman ile kolay geçirmek bilmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Evet, şimdi de diyerek çene bizlere ve zürriyetimizi ümmet-i müslüme nasip ve meseleyi yarattım. Şimdi imam duası. Allahümme inni ürüdü en eceddide imane tecciden bi la ilahe illallah Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, e, şimdi gelelim e, bizim eee fazileti amellere. Şimdi ikisini birden yapıyorum ve böylelikle e, sonra sohbete geçeceğim. Evet, üçer üçer burada Süman burada e, yani Tamam. <laughs> Subhanallahi ve adete halge ve rida nefsi zinete ve arşi ve midati kelimati. Amin, amin, amin. Subhanallahi ve bihamdiya ve adete halge ve rida nefsi ve zinete arşi ve midati kelimati. Amin, amin, amin. Suman Allah'ı ve mihamdi ve adede halkı ve nefsi ve zinede arşı ve midadi kelimatı. Amin, amin, amin. Şimdi Allah'ımızı zikrediyoruz. Suman Allah'ı ve Hamdülillahi ve la ilahe illallah ekben ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adede ma alim Allah'u Teala ve zinede ma alim Allah'u Teala ve mine ma alim Allah'u Teala. Amin, amin, amin. Suman Allah'ı ve hamdülillah ve la ilahe illallah ve ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adetim alim Allah Teala ve sinedim alim Allah Teala ve mine ma alim Allah Teala. Amin amin amin. Suman Allah'ı ve hamdülillah ve la ilahe illallah ve ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adetim alim Allah Teala ve sinedim alim Allah Teala ve mine ma alim Allah Teala. Amin amin amin. Şimdi günahsızlar hani bu kelime-i okuyacağız. Ee, bu beş tane günah sürdür diyor. Cübilan Müzeyyesi. Okuyalım. Teşekkür <tutur> ederim. La ilahe illallah ve allahu ekber. La ilahe illallah vakti. La ilahe illallah vakti ula şerikine. La ilahe illallah leyl mülkü ve hamd. La ilahe illallah ve la havlu ve la kuvveti illa billah. Amin, amin, amin. La ilahe illallah vahdu ve allahu ekber. La ilahe illallah vahdi la ilahe illallah la ilahe illallah şerikele la ilahe illallah lel mülkü velil hamd la ilahe illallah ve la havle ve la kuvveti illa billah bir daha kuruz la ilahe illallah vahdu vallahu ve ekber la ilahe illallah bahte la ilahe illallah la ilahe illallah şerikele la ilahe illallah lel mülkü velil hamd la ilahe illallah ve la havle ve la kuvveti illa billah amin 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 ölürken ölmeden önce aklı başında olması için e, bunu üç defa okursan ölmeden önce Allah cilicarisini aklının başında olur ve kelime şahit okuyabilirsin. Evet, la ilahe illallah, la illallah kabul şey, in, la ilahe illallah bad kül şey, in, la ilahe illallah yebka Rabbina ve yebni kül şey, in, la ilahe illallah lesi gibi şey. Amin, amin, amin. La ilahe illallah kâmil kulli şey in la ilahe illallah bâd kulli şey in la ilahe illallah yebka râbna be yebni kulli şey in la ilahe illallah nezki müslüh şey amin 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 la ilahe illallah kâmil kulli şey in la ilahe illallah bâd kulli şey in la ilahe illallah yebka râbna be yebni kulli şey in la ilahe illallah nezki müslüh şey amin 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 bilmediğimiz tavaya sinen ham dijeler planıyor. Evet. Şimdi 70 bin delale hatmiye denk bir zikir. Salat. Hep beraber okuyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten tadülü cemiyya selamatu eyli muhabbeti ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali selamun yadülü selame hüm. Amin amin amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten tadülü cemiyya selamatu eyli muhabbeti ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali selamen yadülü selame hüm. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten ta'dülü cemiyen salavatu eyli muhabbeti ki ve sallim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salamen ya'dülü selamen hüm. Amin, amin, amin. Evet. Şimdi sevgili peygamberimizin hakkını ödemek bir salavat-ı şerif. Çok güzel. Hep beraber üç daha da okuyorum. Allahümme ya Rabbi Muhammedin ve Ale Ale Muhammedin sallallahu ala Muhammedin ve Alle Ale Muhammedin vezvî Muhammeden mâ ve ehlü. Amin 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 Allahümme ya Rabbi Muhammedin ve Ale Ale Muhammedin sallallahu ala Muhammedin ve Ale Ale Muhammedin vezvî Muhammeden mâ ve ehlü. Amin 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 Allahümme ya Rabbi Muhammedin ve Ale Ale Muhammedin sallallahu ala Muhammedin ve Ale Ale Muhammedin ve virgin Muhammeden mâ ve eh Amin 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 3 oldu mu? Evet, üç kuran şimdi okuyalım çünkü video çekilecek. Evet. Üç kuran bir batiye okuyalım. <laughs> Bunu yazmıştır oraya, oraya. Tamam. En önemli şey Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'i

Peygamberimizin Allah Cüneyt'in arasında gelen selam. Üç tane okuyacağız. Esselamu aleyke yiyen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Esselamu aleyke yiyen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Esselamu aleyke yiyen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Evet. Günahları kökten yani geçmişini günahlarını kökten sildiren dua. Hani zikir. Evet hep beraber. Subhane zil mülkü vel meleküt Subhane zil izzeti ve cebirut Subhane hayyil lezi la yemut Subhun kuttusun Rabbuna Rabbul melakidi vel ruh Amin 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 Subhane zil mülkü vel meleküt Subhane zil izzeti ve cebirut Subhane hayyil lezi la yemut Subhun kuttusun Rabbuna Rabbul melakidi vel ruh Amin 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 Bir Subhane zil mülkü vel melekut subhane zil izzeti vel cemrut subhane hayyil lezi la yamut subhun kuddusun rabbun rabbul menakiti vel ruh. Amin amin amin. Evet. Şimdi bu duada e, kim okursa e, bu duayı e, Kadir gecesini e, devamlı zik etmiş gibi olmuş olur diyor e, faziletinde. Evet bunu Kadir gecesine denk gelse neler kazanırsın neler onu bilmiyoruz. Onun için söylüyor. Diyor bilmiyoruz. Ama hangi gece Çünkü okuyoruz. Evet okuyalım. <mówi> La ilahe illallah halim kerim subhanallah rabbis semavati rabbir rabbis semavati e, semavati sebi ve rabbil arşil azim. Amin amin amin. La ilahe illallah halimül kerim Sübhanallah Rabbis semavati ve Rabbil arşin Azim. Amin amin amin. La ilahe illallah halimül kerim Sübhanallah Rabbis semavati ve Rabbil arşin azim. Amin amin amin. Şimdi akıbeti ayrılı olması için peygamberimizin duası. Yani dünyada mutluluk, ahirette mutluluk için peygamberimizin kendisine ait bir duası var. Ben bunu devamlı okumaya çalışıyorum. Siz de okuyun. Ben hatta sizlere bu duayı yapıyorum. Allah'ın ve aksi hakibetine fil ümünü ve ecine min yüz yüz dünya ve azabil ahira. Amin amin amin. Allah'ın ve aksi hakibetine fil ümünü ve ecine min yüz yüz dünya ve azabil ahira. Amin amin amin. Allah'ın ma aksi rakibeti nafil ümülü <laughs> ve cinni min yüz yüz dünya ve azabil akira. Amin amin amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Üç oldu değil mi? Evet. Şimdi fazileti derecesi en yüksek salavat-ı şerif. Hep beraber hatta salavatların efendisi diyorlar. Salavat-ı Fatih. Onu okuyacağız. Üç, Üç defa. Allah'ın mesalli ve Fatih, lima, like ve barik ala seyyidina Muhammedin Fatih'i lima ulike ve bel atimi lima sebeka nasır hakkı bil hakkı ve hadi ila sıratikal mustakim ve ala ali ve ashabı hakkı kadri ve miktari azim. Amin amin amin. Allahümme salli ve salli ve barik ala seyyidina Muhammedin ve lima ulike ve latimin lima sebeke nasr hakkı bil hakkı ve hadi sıratikel mustakim ve ala âl ali ve ashabı hakkı katri ve miktari azim amin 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 kaç oldu? İki mi oldu? üç oldu? kaç oldu? İki gibi geldi mi? kaç oldu? Murat kaç oldu bu? Evet, ışık yolda. Allah'ın mesal ne mesal ne mübarek Muhammedin Fatih'i lima uğurlike ve hatibi lima sebeka nasır hakkı bil hakkı ve hadi sıratı mustakim ve ala ali ve ashabı hakkı kadri ve miktarı azim. Amin, amin, amin. Şimdi ecdadını affettiren dua. Ecdadını affettiren, yani ölmüşlerimizi affettiren. Hep beraber Allah'ın salli ve barik ala seyyidina Allahümme salli ve sellim ve barik ala, ala Muhammedin ve ala ali ve ezvaci ve zuriyeti ez ve ehli ve esari ve ensari ve eşyayı ve muhbi ve ümmeti aleyne ma'um ecmain ya rahman rahimin ya rabbel alemin amin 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 Allahümme salli ve senle mübarek ve Muhammed'in ve ala alihi ve ezvacı ve zürriyeti ve ehli ve esari ve ensari ve eşyayı ve mutbi ve ümmeti ve aleyne mahu becmeyin ya araman raymin ya rabbel alemin amin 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 Allahümme salli ve senle Muhammed'in ve ala alihi ve ezvacı ve zürriyeti ve ehli beytihi ve esari ve ensari ve eşyayı ve mutbi ve ümmeti ve aleyne mahu becmeyin ya Rahman Rahim'in, Ya Rabben Alemin. Üç oldu ya değil mi? Üç oldu mu? Üç oldu galiba. Oldu mu üç? Oldu oldu evet. Cennetin içten dıştan en göründüğü bir zikir. Evet. Ya Rabbi Cennetin içten ve dıştan görünüşü. Yani içi, içini dışını görebiliyorsun. köşkün. Evet. Hep beraber üst adam. Suman Allah'ı ve elhamdülillah ve aynen ve Allah'u ekber. Amin amin amin. Suman Allah'ı ve elhamdülillah ve aynen ve Allah'u ekber. Amin amin amin. Suman Allah'ı ve elhamdülillah ve aynen ve Allah'u ekber. Amin amin amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Oldu mu? Şimdi Adem Aleyhisselam'ın tövbesi. Bunu herkes öğrenmesi lazım. Her evet, dualarınızda bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Hatta bir hatimlerde de okuması lazım. Hatim dualarını bunu kapmam lazım aslında. Evet. Dualarını bunu kapmam lazım. Bana hatırlatın. Bunu alalım ya. Bu çok önemli bir tövbe yani. Evet. Sumanik Allahümme ve bihamdik ve tebarik ve teala ve la ilahe illa ente zalimtü nefsiz ve affirli fayne ula yekfirizzunu ve illa ente. Amin amin amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmin ve teala cettük ne ente zalim tu nefsi ve afir lifanye ula yekfurlu sunu ve illa ente. Amin amin amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmin ve teala cettük ne ente zalim tu nefsi ve afir lifanye ula yekfurlu sunu ve illa ente. Amin amin amin. Üç bu oldu. Oldu mu üç? Değil. Şimdi her an, her, ge, her nefes Allah'ı anmak. Bakın, her an, her nefes Allah'ı anmak. Hadi bakalım. Bu da çok güzel bir fikir. Sağ tarafı dolduruyorsun yani. Evet. Ya Rabbi, çıkabildim. La ilahe illallah Muhammed'in Muhammed Resulullah bi kulli nimetin ve nefsin adeti mabesiye u ilmullah. Amin amin amin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bi kulli nimetin ve nefsin adeti mabesiye u ilmullah. Amin amin amin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bi kulli nimetin ve nefsin adeti mabesiye u ilmullah. Amin amin amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. <laughs> ne kadar günah olsa kişiyi cehennete getirecek kelime-i Bakın bu kelime-i çok enteresan. Evet. ilmi. dinleyin. la ilahe illallah ve enne Muhammeden abdu ve resul ve ve enne İsa Abdullah ve resuli ve kelimatu elgaha ila Meryem'e ve ruh minu ve cenneti hakkın ve naru hak amin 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 Eşhüden la ilahe illallah vahduhu la şerikene ve enne Muhammeden abduhu ve resulü ve enne İsa abdullahi ve resulü ve ey kelimatu ilkaha ila meryeme ve ruhun minu ve cennete hakkın ve naru hak. Amin amin amin. Eşhüden la ilahe illallah vahduhu la şerikene ve enne Muhammeden abduhu ve resulü ve enne İsa abdullahi ve resulü ve kelimatu ilkaha ila meryeme ve ruhun ve ruhun minu ve cenneti hakkın ben naru hak. Amin amin amin. Şimdi gök gök kapılarını açtan dua. Gök kapılarını açıyor. Allahu ekber kebira ben hamdülillah kesina ve subhanallah bukteden vesila. Amin amin amin. Allahu ekber kebira ben hamdülillah kesina ve subhanallah bukteden vesila. Amin amin amin. Allahu ekber kebira ve elhamdülillah kesine ve men subhanallah bükreden ve silah. Amin amin amin. Bir tane daha okuyorum Allahu ekber kebira ve elhamdülillah kesine ve men subhanallah bükreden ve silah. Amin amin amin. Şimdi peygamberimizin elinden tutup cennete sokacağı salamat için peygamberimiz elinden tutuyor sizin cennete beraber götürüyor. Hep beraber okuyalım. Evet. <laughs> Salamatullahi ve melaketi ve enbiyayı ve resulü ve cemil halkı ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin ve Ali ve aleyhis aleyhisselatü ve selam ve rahmetullahi ve berekatü. Amin, amin, amin. Salavatullahi ve menaiketi enbiyayı ve Resulü ve cemil halkı ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin ve ala Ali ve aleyhisselam aleyhisselam Vussalatu ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Selamatullahi ve menaketi ve enbiyayı ve Resulü Cemil Arki ala Muhammedin ve ala, ala Muhammedin ve a ve Ali ve Ali aleyhi ve selam ve rahmetullahi ve berekat. Amin amin amin. Sıddıklardan yazılan tevhid. Yani e, aynı zamanda da bin tane günahını siliyor, bin tane de sebap yazıyor. Ve kabirden çıktığı zaman donmay gibi suratın oluyor. Evet, bu zikri yapıyoruz. Sızıklardan yazdıran tevhid. La ilahe illallah ve la nabudu illa iyyâ din ve nefkiriyâ kafirin. Amin, amin, amin. La ilahe illallah ve la nabudu illa iyyâ din ve nefkiriyâ kafirin. Amin, amin, amin. La ilahe illallah ve la nabudu illa iyya mullisine deyip ve de geriye kafirun. Amin amin amin. Üç oldu mu? Ha iyi. Şimdi e, gıybet ve dedikodulardan kefaret niyetiyle e, o değil. E, onun sonra okuyacağız. Şimdi e, ölüm diyor ki ölüm beni 20 defa anarsan 20 defa beni zikredersen ee, ölüm anında sana yardımcı olacağım. Ve kabirde yardımcı olacağım. Ve mahşerde yardımcı olacağım. Herkes e, şeyini yapsın. Ee, İsmi değil, kendi, kendi öz ismini söylesin. Benim ismim Muhammed Hasan Şimanoğlu. Ben kendime söylüyorum, siz de kendinize söyleyin. Muhammed Hasan Şimanoğlu Ölüm var, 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 ölüm var. Amin, amin, amin. Büyüme davet yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi burada bu kefaretle ilgili onu okuyalım. Yani dedikodu gıybet yapılır ya, bununla ilgili sevgili Recep İbrahim'imiz güzel bir Kur'an'dan bir dua buluruz. İyi mi? okunması gerekiyor. Rabbi firli veli valdeyi veli müminine yön Yani bunu okuyacağız. Bunu ben bugün okuyayım. Çünkü onunla hepsini bir araya almış olayım. Ve bunu okuduktan sonra şu anda video oluyor. Evet. Bunu ben okuyacağım şimdi. 27 daha okunması lazım. Rabbi Ve bunu

Rabbi fili beni valdi beni müminin evvel bunat Rabbi fili beni valdi beni müminin evvel bunat Rabbi fili beni valdi beni müminin evvel bunat fili beni valdi beni bunat <gülüş> fili beni valdi beni bunat fili beni valdi beni beni bunat Allah azim. Subhanallah ama ve selam ve ve Allah'ım yaptığımız zikirlerimizi yüce katında kabul ve eyle ya Rabbim. Mm é...